Evet arkadaşlar, Ortaklar Alçı Dizayn'a hoş geldiniz. Bugün Mustafa Usta kaynak nasıl yapılır onu anlatacak. Detaylı şekilde anlatımına bırakıyoruz Mustafa Usta'ya.
Arkadaşlar, Vadi İstanbul'dayız. Bölme duvar işleri. Şöyle bir etrafı çekersen İsmail Usta.
Gördüğünüz gibi
Elemanlarımız burada çalışıyorlar.
yani her taraf kaynaklı duvar yaptık. Yani biz de bu videoyu çekme gereksinimi duyduk. Çünkü çoğu kişi bu konuda sıkıntı yaşıyor.
Arkadaşlar, çoğu insan kaynağı sadece üstten vuruyor. Öyle bir durum yok. Kaynak alttan yukarı doğru. Puntalar şeklinde değil. Nokta atışı yaparak böyle sıralı sistem kaynak yapılır.
Gördüğünüz gibi yani alttan yukarı olması gerekiyormuş. Çünkü neden?
Alttan eriyen kaynak yukarıdan aşağı tekrar tutar. Sistem budur. Ömürlük bir kaynaktır bu. Bir puntanın bir ton tuttuğuna dair zaten bir şey var, teori var.
Teori var.
Ondan dolayı bir sıkıntı yok. Bu işlerde önemli olan demiri iki taraftan, en azından iki tarafından kaynatmaktır.
Şimdi bu demir duvar yapılıyor. Bunun aralıkları kaç santim olmalı? Nelere dikkat edilmeli?
Tabi terazi olmazsa olmazımız.
Lazer.
Ama lazer 60 santim akslara çok dikkat edilmeli. Galvaniz gibi değil.
Hangi?
Galvanizde hatayı kabul eder, oynatma şansın var. Fakat demirde öyle bir şansın yok.
Yani baştan başlandı. Hani yeni başlayan arkadaşlar da olabilir bu konuda.
Bu kısımdan burada tabii bir alçıpan payımız var. Ondan dolayı 122 gibi, 62-122 gibi diyoruz. Alçıpan geldikten sonra 60-120 şeklinde alçıpanlarımızı çok rahat vidalayabiliyoruz.
Yani arkadaşlar bu aralıklara çok önem verin. Çünkü alçıpan vidalarken sıkıntı yaşarsınız.
Dön şimdi sen böyle bir etrafı bir çek.
Gördüğünüz gibi her taraf. Kapı boşlukları Mustafa Usta, bu kapı boşluklarını projeye göre mi yoksa bir standardı mı var? Nasıl oluyor?
Şu anda isteğe bağlı yapıyoruz 1 metre şeklinde. Kapı üstlerimiz 235 olacak. Ama şu anda proje netleşmediği için beklemedeyiz.
Tabi burası güzellik merkezi. Kendilerine göre özel kapılar yaptırıyorlarmış. O yüzden de biz ona göre çalışıyoruz.
Oğlum sandalye mandalye ayarlasana. Muhammed, Nuri. Herkese şöyle 4 kişi 5 kişilik bir yer ayarlayın.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi her taraf demir yığını. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.